Çok güzelsin. Çok narin. Bahar gibisin.
Eminim çok güzel bir baba olacaksın.
Evin hanımı olduğunda misafir mi ağırlıyorsun ha?
Ben seni böyle mi yetiştirdim?
Ne yaptın sanıyorsun sen ya? Gündüz vakti sokak ortasında adam kaçırmak nedir?
Konağı taratmak Derya için çok fazla. Kesin arkasında başka birileri, başka bir iş var.
Cevahir'in onlara zarar vermesini engelleyeceğim.
Seninle bugün bir şey konuşmamız lazım.
Tabii abi, konuşalım.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.